Selamun aleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'nın harika ortamına hoş geldiniz. Sizleri çok severim bilirsiniz ama. <laughs> Güzel bir zulamız var. O zulayı patlatacağız değerli kardeşlerim. Arkadaşlar <laughs> bakmayın öyle. Gerçekten Harikalar Diyarı'nda muhteşem bir zula buldum. Değil mi kızım? Senin cücükler nerede? Cücüklerini sonunda da bırakmışsın. Aferin kızıma. Kar yağdı bizim asil tavuğumuz. Civcivlerini bıraktı. Civcivleri saldı. Hiç ilgilenmiyor daha. Çok şükür. Şükür ediyorum çünkü. Şimdi bunun civcivleri nerede? Muhtemelen içeride arkadaşlar. Artık akşam saatler içeri girmiş. Öyle içeride muhtemelen, bakalım. Hemen kontrol edelim. Evet, en üst tarafta oturuyor, gördünüz mü? Annelerine eşlik ediyorlar. Çok güzel. Bu durumu çok seviyorum ben. Ponim köpeğim de dışarıda yine kaşınır. Yıkayacağım ponim seni. Yıkarken de videoyu alacağım arkadaşlar. Şu an çok yoğun bir tüy dökümünde olduğu için aşırı derecede kaşınabiliyor. Yoksa farklı bir durumu yok. Şimdi <coughs> konuşamadım. Arka tarafta güzel bir zula var. Zulaları genelde biliyorsunuz şöyle teneke kabımıza topluyoruz. Brakelleri dışarı saldıktan sonra uzun süre yumurtaların olmadığını fark ettik. Hatta babamla bir ara konuşuyorduk. Ya bu yumurtalar nerede? Geçen sefer bir yumurta toplama videosu çekmiştik ki 10 günlük. Halbuki arkada bir zula daha varmış. Bugün de onu çekmek nasip oldu. Bak Gargamel de burada oturuyor. Brakeller gizlice arka tarafa da yumurta salmışlar. Biz onu maalesef videolardan sonra fark ettik. Ya çünkü çok fazla brakel var sürüde. 7-8 tane şu an tavuk var ve bu yumurtaları nereye salıyorlar bir türlü bulamıyorduk. Sonunda bulduk kerataların yerini. Hemen hemen kaç günlük olduklarını da ben size söyleyeyim. Minimum 7 ile 8 günlük yumurtalar orada. 8 gün boyunca arayıp da bulamadığımız yumurtaları bugün bulduk. Hem de şuranın arkasında. Şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hadi bismillah. Buraya da yumurta salıyorlar bu arada. Bakın içeride de yumurta var. Hatta onları da alalım. Bunlar da brakel yumurtası çünkü. Şimdi arka tarafa yapılacak operasyon bayağı zor olacak. Kolay olmayacak. Kızım benim. Oraya geçmek için önce şu tavukları buradan bir def etmemiz lazım. Şöyle yan taraftan geçersek çok da korkmuyorlar ama bakacaksınız abi. Git. Git kızlar. Hadi gidin. Şunu şuraya alalım. Bu araya geçelim. Aha. Zulamız orada arkadaşlar. Gördünüz mü? Tam araya oturdum şu an var ya. Beni görseniz şöyle bakın. Sıkıştım kendi kendimi. Torla şöyle bu sandığın arasına sıkıştırdım. Brakeller de oradan bakıyor. Allah Allah değiller. Horozumuz bile geldi. Dadaş orada ne yapıyor? Ne yapayım kardeş? Salmışsınız gizli gizli oraya. Şu da bizim herhalde Tokyo'ya özenmiş arkadaşlar. Boynundaki kelliyi görebilirsiniz. Yavaş yavaş kel oluyor. <laughs> Tüy dökümlü zamanları şu an çünkü normal. Ona bir şey demiyorum.
Şimdi buradaki yumurtalar da dediğim gibi en az 7-8 günlük yumurta olabilir. Keşke <laughs> yumurta toplama videomuzda bunları görseydim de o zaman toplasaydım. Sıkıntı şu arkadaşlar. Şu arka tarafı görüyorsunuz. Orada bir tor var. Çekmişiz biz. Normalde oradan geçiş yok. Yalnız o toru eğmişler. Eğer kümesin arka tarafına geçtiyseler orada da bir yumurta zulası olabilir. Oraya da ulaşma imkanımız sıfır. Burada yapmamız gereken tek şey buradaki yumurtaları şimdi toplayacağım ama topladıktan sonra muhtemelen orayı da kapatmamız lazım. Kapatabilir miyiz? Pek emin değilim. Şu brakel çok yakın insana. Sen çok yakınsın bak. Brakeller normalde huysuz olur. Normalde brakel dediğim biraz ürkek olur ya. Siz şüllü bana yaklaşmışsınız ha. Gargamel. Doğru mu söylüyorum? Bu da bizim Gargamel. Bir gözü yok arkadaşlar. Gargamel. Dişi Gargamel ama. Şimdi o yumurtaları nasıl alacağım? Biraz da ondan konuşalım. Düşünüyorum, düşünürüm ama bir türlü karar veremiyorum. Nasıl alacağız arkadaşlar? Yıllar evvel burada aynı noktada bir yılana denk gelmiştik. Tam buradaydı. Bir tane kafes vardı eski zamanları, kümesin daha ilk zamanları. O zaman beç tavuklarım bile vardı. O zamandan bu zamana burada bir yılan yakalanmıştı babam. Tam köşede yumurta yılanıydı. Yumurtalarımızı yiyordu kümesteki. Çok şükür fark etmiştik. Şimdi bazen şimdi oraya da uzanacağım, korkuyorum da. Alt tarafta da bir boşluk var. Görüyorsunuz orada küçük de bir yumurtanın ucunu da gördüm. Alt tarafına doğru da bir ininti var. <laughs> Alttan yoksa yine beslenen birileri mi var diye düşünmüyor değilim. Ne oldu ya? Şşt. <laughs> Sezdiler ya. Video çektiğimi sezdiler arkadaşlar. Bak nasıl ötüyorlar. Neyse. Şimdi oraya bizim bir şekilde uzanmamız lazım. Ne kadar uzanabilirim bilmiyorum. Hadi bakalım. Sizlerle birlikte şöyle toru biraz esneterek toplarım ya. Ben orayı çok rahat toplarım abi. Şimdi birinci yumurtamızı alacağız. Bekleyin abi. Nasıl alacağız bilmiyorum. Şöyle bir bismillah diye ilk yumurtamızı alak, gerisine de bakarız. Şuradaki yumurtayı da almayı deneyeceğim. Korka korka alırım onu. Ama almayı başardım arkadaşlar. Bayağı bir pislenmiş zaten. Oh. Vallahi renk değişiminden fark edersiniz. Bayağı pislenmiş. Bu renk değişimi bayağıdır orada durduklarının da anlamına geliyor. Baba. Susun lan. Bana garajı var bu tavukların ya. Evet, bunları da alacağız. Hadi bismillah. Gerçek anlamda <laughs> muhteşem bir zula benim için arkadaşlar.
Heyecanlanırım ya. <laughs> Yıllardır bu işi yapıyorum. Şöyle zulalar bulduğum zaman benim heyecanımı kimseye anlatamam arkadaşlar. Gerçekten aşırı heyecanlı oluyor. Bu kümes hayvancılığını yapan arkadaşlar bilir bu heyecanı. Ya bildiğin altın bulmuş gibi seviniyorum. Muhteşem ya. 8 gündür arayıp da bulamadığımız yumurtaların burada çıkması. Ya hiç mi aklına gelmez insanın? Gerçekten aklımıza gelmedi. Sonra yumurta toplama videosundan sonra o gündü zaten akşama doğru yine babam kümese gezerken fark etmişiz. Fark ettiğimiz yumurtalarda toplamak bugüne nasipmiş. Oraya şimdi uzanmak da ayrı iş. Toplaması da ayrı iş. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş girdim yumurtaları. Önce şöyle kendime doğru yaklaştıracağım ki kolay toplayayım. Zaten bu yumurtalar yemelik yumurta olacak, orada durmaz. Buraya muhtemelen yine salacaklar bu arada. Salmalar da lazım zaten. Oh. Salsınlar abi, ona bir şey demiyorum. İstedikleri kadar. Toplarız. Buraya bir çözüm bulacağız ama. Hadi bismillah. Oh, bereketli olsun inşallah. Şimdi geçen gün saydığınız yumurtalar kaç taneyse <laughs> 10 gün yumurta toplama videomuzdaki onun üstüne bu yumurtaları da ekleyin arkadaşlar. <laughs> Normalde o gün bunları bulmamız lazımdı. Ama bulamamışız. Evet, şükür. Yumurtaları topladık. Arka tarafa da sizlerle birlikte bakacağım. Merak ettim. Sizler de merak ettiniz diye düşünüyorum. Kümesin arkasına da bakmak lazım. Oraya da çünkü uzun süredir kimsenin baktığını zannetmiyorum. Dışarı çıkıp bakalım arkadaşlar. Kümesin arkasında kurt düşen var mı? Yani orada tavuk bile ölür arkadaş. Ölen tavuğu bile sezemeyiz orada ölürse eğer. Şimdi bu yumurtaların hepsi yemelik, eve gidecek. Eve gideceği için de bu yumurtaları ayrıca bir kolilememiz lazım. Bu tarz yumurtalara ayrı muamele yapıyoruz. Mecbur. Bunlar dolaba gidecek. Çünkü kaç günlük olduğunu bilmiyorum. Ben 7-8 gün diyorum. Belki de 15 günlük. Tüyü bile üstünde. Organik %100. <laughs> Hızlıca dizelim. Hem de kaç tane topladığımızı da bu şekilde görmüş oluruz. Şu ikisini ön folluklardan almıştım, beyaz olanları. 5, 10, 15 tane yumurta. Çok iyi. Yani toplamda 13 yumurta bulmuş olduk. 13 yumurtamız da vatana millete hayırlı olsun. Sabah kahvaltıda yeriz artık kardeş. <laughs> Harika oldu. Benim canlarım bak uyuyorlar orada, yatıyorlar. Şu tavşanların keyfine ben hastayım abi. Şu tavşanların keyfini getirin bana verin abi. Bana onu getirin.
Kafesi açmayacağım, rahatsız olmasınlar. Şöyle yayılmıyorum. Benim aklım gider. Deyirəm ki, on belə gizlim yanlarına belə qıvrılayım. O dibə, ben de qıvrılayım o dibə, orada yataq beraber. <laughs> O kadar. O yüzden böyle net konuştum. Yakışıklı oğlum, herif mi oldun sen? Sürümüzün lideri kim diye sorsanız ben yakışıklı derim. Uzun zamandır da gerçekten de liderliği güzel yapıyor. İnşallah bu şekilde devam ederse gerçekten de güzel sonuçlar alacak gibi duruyoruz arkadaşlar. Dışarı çıkıyorum, hava muhteşem. Bu ara videoları akşama doğru çekiyorum çünkü güneş dağın arkasına aşıyor ve daha da rahat video çekmeme sebep oluyor. Etrafta serin. Şimdi arka tarafa sizlerle birlikte bakabiliriz. Burası bizim kümesimizin dış tarafı. Yola bakan tarafı. Yan tarafta da büyük bir çay var arkadaşlar. O çayda balık da var, her şey var. Tabi onları ben size göstermiyorum. Ara ara böyle çayda takılıyoruz kendi kafamıza göre. Öf. Bir gün sizi göle götüreceğim. Söz kardeş. Bak. Dadaş sözü olsun. Sizi bir gün göle götüreceğim. Yüzerken göstermem kendimi. Başkalarını gösteririm bence. <laughs> Ya da hiç girmeyiz suya. Suyun kenarına şöyle güzel bir ocak kurar. Sizlere hem orayı anlatırken hem de güzel güzel otururuz. Hem benim yaşadığım yeri de biraz da yakından görmüş olabilirsiniz. Harikalar Diyarı nasıl bir memleketmiş onu da fark edersiniz. Niye Harikalar Diyarı koydum kanalın adını? O zaman daha çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Neyse, bura anamın bostanı. Burada lahanalarımız var. Kışa doğru var ya, bu lahanaları çıkartıyoruz. Tavşanlar yiyir. Burada biberlerimiz var, patlıcanlarımız var. Arka tarafa giderken de kabaklarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Çok da güzel kabaklarımız var. Çiçek açmışlar. Yakında güzel güzel kabak verecek. Ey kabak pilavı yerəm. Öbür kabak şeylerini sevmirəm pek. Yemeklerini, ama kabak pilavı güzel oluyor. Şimdi arka tarafa geldik. Şu uçtan bakacağım. Çok iyi. Burada hiçbir şey yok. Çünkü oradan bir dönemeç yok. Bu oradan giren adam buradan orada takılır. İyi. Orası böyle daraldığı için geçemez arkadaşlar. Çok güzel. Merakımızı da bu şekilde gidermiş olduk. Şimdi geri dönebiliriz. Gerçek anlamda söylüyorum. Eğer istiyorsanız yani abi yaşadığın yerden de videolar çek. Zamanında birkaç tane çektim. Dağa falan gittik de çok fazla ilgi gelmediği için ben de daha çekmedim. Bilsem ki çok ilgileneceksiniz. Gerçekten de izlersiniz. Aslında çekebilirim yani. Çok güzel yerler var Uzundere'de. Burası Yeşil Cennet Uzundere. Aynı zamanda da Cittaslow ünvanıyla sakin kent. Muhteşem bir turistik alanı var. Gölü, şelalesi, ne ararsanız var. Bunları sizlere aslında göstermek isterim. Ne yapayım? Sizin tercihiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Değerli arkadaşlar, Harikalar Diyarımızda iki tane de asil böyle güzel horozlarımız var. Bunların biri muhtemelen sahiplendirildi bile. Harikalar Diyarı tarafından. İnşallah sahibine hayırlı olur. Tavşanlarım. Bu videoda benim canım tavşanlarıma kekliğimizi gösterelim. Kekliğe bir tane eş getireceğiz dedik, bulamadım. Bulamıyorum. Bir türlü ayarlayamadık. Varsa aranızda izleyenler, dişi bir tane kekliğe ihtiyacım var. Kınalı kekliğe. Göndermek isteyen olursa kabul edilir. Haberiniz olsun. Çünkü tek kaldı hayvanımız ve çok üzülüyorum. Çok güzel de ötüyorlar. Yavru alamadık. Bunları artıramadık ya. Ona da ayrı yanıyorum arkadaşlar. <laughs> Sabaha kadar konuşsa bu da sonu gelmeyen bir macera anlatır size. Harikalar Diyarı başladığı günden bugüne siz değerli takipçilerimizin sayesinde bugünlere kadar gelebildi. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Tek sizden ricamız ve isteğimiz kanalımızı takibe alın, bildirimleri açın. Bir de becerebilirseniz ki hepiniz iyi bilirsiniz, birer tane like atın arkadaş. Sonra bakın gelin tavuklarımızın eştiği kanallara bir göz atın. Bakın öyle bir kanal açmış ki hayvan neredeyse kaybolacak içinde kardeş. 4 tane çukur var orada. Ataksların işi bu. Şimdiye kadar ben Harikalar Diyarı tarihinde böyle oyuklar görmemiştim. Ta ki ataksları alıp kümesimize getirene dek. Ya yumurta bakımından sorsanız muhteşem yumurta salıyorlar. Sabahtan akşama kadar şurada oturup hayvanların yumurta salışını izleyebilirsiniz. Patır patır yumurta çıkıyor şu kafesten. Çok şükür. Atakslarımız iyi yumurta veriyorlar. Ama yedirdiğimiz yemden midir, verdiğimiz sevgiden midir? Bu da tartışılır bir konu değerli kardeşlerim. Değil mi kızım benim? Ne kadar mutlu, ne kadar huzurlu. Benim her zaman bir lafım vardır. Bunu da derinden söylerim. Hayat bir oyunsa oynayalım o halde. <laughs> Anlayanlar anladı, anlamayanlar ise düşünmeye başladı. Canınızı gıtlarım. Kurban olurum. Öcüzde ölürüm kardeş. <laughs> Ben Dadaşlar diyarından Erzurum'un Uzundere ilçesinde yaşayan nacizane bir kardeşizim. Her zaman kapımız açık ve her zaman hayvan sevgisiyle büyümüş bir kardeşinizi dinliyorsunuz burada. Hayvanların sevdiği adam lakabıyla sizinleyim arkadaşlar. Bak bak Pony'e bak. <laughs> Ben buradayım diye şu an kümesi bayağı iyi koruyormuş. Hara havaları var. Pony gel, videoyu beraber kapatalım kızım. Gel kızım gel. Kızım gel. Gel. <laughs> Canım benim canım. Aferin kızım aferin. Bile koru, tamam mı sürüyor? Değerli arkadaşlar, diğer güzel videolara görüşmek üzere. İnşallah bu izlediğiniz hayvanlar, kümesler daha güzelleri sizin olsun diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.